Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün taklitler yapacağım. İlk öncelikle Bellatrix Lestrange ile başlayacağım Harry Potter'daki 1, 2, 3. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. İlk böyle yapıyor bir sahnede. Böyle yapıyor, kanını emiyor. Sonra çıkıyor şeyden, ismini unuttum. Sirius Black de gitmişti hatta. Azkaban tutsağı arkadaşlar. Azkaban'a gitmişti Bellatrix'te. Yapıp yukarıya bakıp <laughs> diye bağırıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci olarak Güldür Güldür Show'daki Naime'nin hareketini yapacağım arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi Naime'nin hareketini yapacağım. İlk olarak bunu yapacağım. Senin o kara kara gözlerin var ya, beni deliye çeviriyor. Şimdi onun şarkısını söyleyeceğim. Ben siz gecelere gon gon gon. Benimsin artık nokta gom. Ben siz gecelere gon gon gon. <laughs> Benimsin artık nokta com. Şimdi Mucize Doktor'un hareketini yapacağım. <laughs> Şimdi Adil hocam hayır. Yapmayacağım. <laughs> Şimdi Masumlar Apartmanı'ndaki Ezgi Mola. Safiye. Şimdi yap Gülben. Sümsük. <laughs> Başka hangi hareketi vardı arkadaşlar? Bir de orada, onun kardeşinin kardeşi, Gülben'in kardeşi bir tane vardı. Elini böyle kaşıyor, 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 kaşıyor. Han da diyor ki Gülben git bunları poşete at evdeki, o yukarıda vardı ya arkadaşlar. 4 kere yıkadın mı? 1, 2, 3, 4. Sümsük. Yanlış söyledin. Basma, basma oraya, basma. Kirli. Gülben orayı iyice sildin mi? Gülben şurayı iyice sildin mi? Han basma oraya. Han bu cebindeki çöp ne? İnci, gıcık, fosil. Fosil var. Sarı kantron arkadaşlar. Sarı kantronun babası da fosil. Şimdi bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.